Ben seni seviyorum gizlice. El pençe duruyorum. Yüzüne bakıyorum. Söylemeden tek hece. Sen bana bakma. Ben senin baktığın yönde olurum. Seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Ama kim çıkardı seninle benim arama koydu bu umut denen şeyi? Sakın bir şey bırakma yarına. Yarın yok ki. Ben seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu biriktirmek değil de sana hep ama hep yeniden başlamak isterim. Biliyorum yıldızların en parlağı sensin. Ama sana bir şiirler olmuş sevgilim. Yüzün gözün söz içinde. Hangi imla kitabına baksan benden ayrı yazılıyorsun. Bana yaşadığın şehrin kapılarını aç. Başka şehirleri özleyelim orada seninle. Bu evler, bu sokaklar, bu meydanlar ikimize de yetmez. Ya da sen gel. Çünkü gelmen gerek. Çünkü gelmezsen gidecek her şey. Ağlasam geçer. Biliyorum. Ama ağlanmıyor. İyi geceler canım derdin. Gecenin iyiliğinden çok canın olma düşüncesi yeşerir dururdu içimde. Sana ben kattım biraz. Öyle sevdim seni. Çünkü sen de bensiz o kadar da güzel değilsin hani. Beni öyle bir yalana inandırdın ki ömrümce sürsün doğruluğu. Sil ağzının kenarını. Yine gülüşünden cennet akıyor. Ah benim dağ gibi durup dal gibi kırılan kalbim. Bana surat asma hayat. Misafirim sonuçta. Kalkar giderim bak. Gece bu kadar karanlık ve sessizsin. Şimdi bütün anmalar bir susmanın içinde. Şimdi bütün susmalar bir odanın içinde.